Behind the electricity pole.
Bir şey diyeceğim, bu gerçek mi ya?
Stands still and waits for its unsuspecting victims. I'm assuming that the man behind the camera is shooting from a safe distance, even though the video looks like it's close up.
Oğlum elleri kolları oynuyor bu arada. Hareket ediyor yani, cidden hareket ediyor.
The fact that Siren Head hasn't chased
Topuk topuk erkek, ananı satayım, nasıl geliyor, nasıl koşuyor? Aha. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir korku videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır istenilen Siren Kafa'nın videosunu çekiyoruz bugün. Güvenlik kameralarına yakalanan en ilginç görüntülerini izleyeceğiz. Gerçekten bu video tam bir film tadında, haberiniz olsun. Videoyu sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Mükemmel bir video. Tam film tadında, sonuna kadar böyle keyif alarak izleyeceğiniz bir video. Aynı zamanda gerileceğiniz de bir video. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve paylaşımları kesinlikle unutmuyoruz. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet. Siren Kafa'nın film tadındaki bir videosu. Kameralara yakalanmış görüntüleri. İki video izleyeceğiz. Birincisi bu. Bu film tadında abi. Bu mükemmel bir video. Onu söyleyeyim size. Bak. Bak işte, gördün mü? Ben uzun zamandır korku videolarıyla alakamı kesmiştim. Siren Kafa diye bir şey çıkmış şimdi de. Tuhaf sesler. Ya gitme işte. Niye gidiyorsun ki yani? Ne, gidince ne olacak? Bak şimdi bir yerden çıkar o. Hadi hadi. Kaç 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 oğlum kaç. Oğlum bu ne lan? Dev gibi resmen. Allah, yakalanacak adam. Yakalanacak. Çabuk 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 çabuk. Hem peşinden gidiyorsun hem de kaçmaya çalışıyorsun ya. Bak oradan zıplar şimdi. Tepene iner o. Aha yine burada.
Attention photographers, the deadline for the contest has been extended.
Oğlum sakın kendini gösterme bak. O ne lan? Duydu, geçmiş olsun. Topuk topuk erkek, ananı satayım, nasıl geliyor? Nasıl koşuyor? Aha. Adam öldü. <laughs> Düşünseniz de karşınıza böyle bir şey çıkıyor yolda falan.
1F34, be advised, 1927 presence of the suspect on the victim.
Bak o adamı aramaya geliyorlar herhalde şimdi oraya. Bak yine karşılarında. Bakın burada da güvenlik kameralarına yakalanan siren kafa videoları var.
Here, very early in the video, there are more than one siren heads, and there are many species of siren heads as well, each endowed with different powers and abilities, but they all have those same megaphones.
3 tane siren kafa şu an dünyayı ele almış bulunmakta resmen. Şuna bak. Yani bir yerlerde gezerken bu tarz tuhaf siren sesleri duyarsanız orayı hemen terk edin abi.
And they kind of have the same freakishly tall, near skeletal frames covered in gnarled, mummified flesh.
Çok ciddi söylüyorum.
The siren heads you see here were spotted in an unknown location, and they don't seem to mind being filmed.
Şunlara baksana. Aşiret olmuşlar resmen.
Hey, as long as you're doing it from a safe distance. Number 9.
9 numara.
Caught on trail cam. This video looks a little hazy, as the dense fog in the area not only makes it difficult to see, but also creates a sort of eerie atmosphere across the woods.
Slenderman'in bulunduğu bölgelerde de geziyor farkındaysanız. Siren kafa nerede? Bak soldan bak geliyor geliyor. Bak gölgeyi gördün mü? Bak geçti. Yok lan geçiyor şu an.
The video was likely captured by a wildlife camera, also called a trail cam, set up in the woods and left to film wildlife unnoticed.
Dur şu an göremiyorum. Bak soldan geleni gördünüz değil mi?
But what the camera caught was something completely unexpected, and quite startling too.
Soldan gelene bak. İncecik bak siren kafa. Gördünüz mü? Kafasından anlıyorum ya kafası.
It was definitely a siren head. Even the background audio recorded was a wailing sound similar to the causing tornado warning siren.
Eğer arkadaşlar bu tarz videoların devamını isterseniz like ve paylaşımlara abanıyoruz bu videoda, haberiniz olsun.
There's only one monstrous creature that we know to blast out emergency siren head in those very woods on July 16, 1995.
Bak. Gecenin bir yarısı sizin buralarda ne işiniz var? Karşılaşma ihtimallerini bildikleri için oraya geliyorlar.
He was the only survivor. Determined to bust the siren head myth, the YouTuber and his friends proceeded to the woods, knowing full well that the 1995 saga may, just maybe, have been real.
Sonra yakalayınca da yok bana şöyle yaptı, bana böyle yaptı.
The bunch get lost a little, but they quickly retrace their steps, still streaming the whole thing on YouTube.
Şu an ben de gerildim ha.
Shortly after, they hear strange sounds coming from the woods, beyond the...
Cidden ben de gerildim şu an.
Or is it them that they were found by Siren Head?
Aha.
I don't know.
O ne lan?
Number 7. Sighting in India.
Bak bu efsane bir görüntü.
We found this video uploaded to TikTok by Bilawal Sidhu, who seems to be going outside his house to investigate an odd siren sound coming from the nearby woodland.
Bak burada en iyi burada oh my god.
Even the crows seem to have been startled, and we can see them fly off to safety.
Abi
The siren head you see here was spotted in India, and it's unnerving how it looks nothing like what we know to be the appearance of these creatures.
dünyayı ele geçirmiş resmen. Bir adımını atsa şuraya yok eder herhalde. Şuna bak.
This one does not appear to be heavily emaciated like the rest of the gang, probably because it has devoured more people. The rustic metal color of its skeletal frame and its signature dual megaphone behind the electricity pole stands still and waits for its unsuspecting victims.
Çok tuhaf ya. Bir şey diyeceğim, bu gerçek mi ya?
I'm assuming that the man behind the camera is shooting from a safe distance, even though the video looks like it's close up.
Oğlum elleri kolları oynuyor bu arada. Hareket ediyor yani, cidden hareket ediyor.
The fact that Siren Head hasn't chased the crew yet, they must be far from his reach. You can see its long arms almost as long as its entire body and its massive bony digits hanging still as it broadcasts the fake emergency alert, hoping that someone will catch the bait.
Çok tuhaf abi ya. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Hı? Şu an çok mu parlıyorum ben ya? Bir şey olmuş bana.
Or perhaps it's waiting for the cameraman to let his guard down.
before it makes a move on him. Why else would he put out an emergency alert in the middle of a deserted island?
Bir tuhaflık var şu an.
Number 5.
5 numara.
Grim and hostile Siren Head. Siren Head often attacks in remote settings like the countryside woodlands, deserted rural roads, and it even lurks in dark alleyways of the city.
Abi cidden bunlar gerçek mi ya? Yorumlara herkes kendi fikrini yazsın.
So it came as no surprise when we happened upon this video uploaded to YouTube by Paranormal World, claiming to be a siren head sighting at the Morocco desert.
Bak. Bak bunu izlemiştim. Bunu internette görmüştüm. Karşıma çıkmıştı. Bak hangi kısım o?
I mean, that's sort of the place this grim creature can be found, stalking and terrorizing small caravans of people trekking on the large stretches of sand dunes.
Bak bak. Öldün ki yani kaçacak bir yerin yok.
Although, I gotta say that it's rather suspicious that the guy with the camera focuses mostly on the camel rider and ignores the towering grim siren head they're running from. And it's not clear why these... But as far as everyone knows, it's only 40 feet tall. So when you see a siren head that's as tall as this one, the narrative changes from creature stalking remote forests and mountains, because this behemoth here can reach the very sky.
İki kardeş yıllar sonra bir araya gelir ve dans etmeye başlarlar.
This is hands down the most terrifying siren head sighting that has ever been caught on tape, and it's in Australia.
Abi çok tuhaf ya.
These things have mysterious powers, and it's not unthinkable that if such a monster was real, it must have been hiding in the deep sea, and this one has only just awakened.
Bu tarz gerilim dolu videoları istiyorsanız kesinlikle like atıyorsunuz bu videoya. Okey.
Still, we can only hope and pray that it was just a fake, and an extremely exaggerated one at that. Since the sighting video was first uploaded to YouTube by Paranormal Childhood, something's always lurking in the deep dark woods. But this siren head caught on tape May 13th this year just looks creepy.
Bir şey diyeceğim. Bu oyun değil değil mi?
The unnaturally tall and skinny monster looks mysteriously over the forests of giant sequoia trees, as if planning an attack on the cameraman.
Ananı satayım değil.
By the way, giant sequoias are massive trees and usually grow to an average height of 50 to 85 meters.
Abi bu ne ya? Gerçekten bu ne ya? Şuna bak şuna. Dünyayı ele almışlar resmen abi.
So this siren head must be a really, really tall one to be able to look over those giant trees.
Neyse artık şunu fark ettim. Gökyüzü tarafında bir böyle siren kafa görürsem kaçmam gerektiğini anladım.
We do know that these behemoths have different strange powers and abilities, including being shapeshifters, especially seen when they assume the shape of a street lamp to camouflage. So it's possible that they can elongate their legs, torso, or something when they want to see over tall obstacles.
Bunlar hep kameralara yakalanmış görüntüler yani öyle şey yapıp böyle rastgele çekilen videolar değil.
We can't tell from the video since the creepy siren head's lower part is not visible behind the cover of the forest. It looks like the cameraman
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.